İyi akşamlar sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor. Ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şurada boynu bükük bir kadın çıkmış. Kafasında da birini düşünüyor. Sanki birisi var. Biraz sıkıntılı görünüyor bu bayan. Epeydir sanki biraz, biraz değil baya baya sıkıntılı görünüyor. Sanki gözyaşları içine akmış gibi. Allah yardımcısı olsun. Kurban olduğum Allah kimseyi çaresiz bırakmasın diyorum. Kafasında da birini düşündüğünü görüyorum. Sanki o düşündüğü kişi aslında hem yanında gibi hem uzakta gibi. Büyük bir ihtimalle bir ayrılık yaşamış, birini sevmiş. 7 rakamı veriyor. 7 vakittir mi? 7 gündür mü? Ağlıyor. Orayı tam anlayamadım ama böyle o kadar çok sıkıntılı ki sanki böyle acısı içine işlemiş. Allah'ın acısını dindirsin. Bu büyük, büyük bir ihtimalle aşkla alakalı bir mevzu. Eşidir, belki sevdiği kişidir, bilemiyorum ama bayağı bir sıkıntılı çıkmış. Böyle bir ayrı düşmüşler. Küçücük bir kırgınlık belki de büyümüş, ayrı kalmışlar birbirlerinden ama bu kadın sanki dua ediyor. Allah'ın dualarını kabul etsin ve beklediği kişi inşallah dönecek. Bir saat ya da bir gün belki de Allah'ın dualarına yanıt verecek inşallah diyorum. Allah'ın acısını dindirsin. Bakın şurada kocaman bir tane kartal. Kartalın üzerinde de yine bir kuş. Hemen üstlerinde de bakın ceylan, yavru ceylan. Ceylan şans demektir arkadaşlar. Kartal güç demektir. Beklenilen bir haber. Sanki birileri bir yerden bir haber bekliyor. Beklenilen haberin gelişiyle birlikte büyük bir ihtimalle bir güç elde ediyorsunuz. Büyük bir ihtimalle işsel veya maddi anlamda parayla alakalı bir mevzu. Şu da ceylan. Ceylan şans demektir. Şansınız, bahtınız inşallah açık olsun. Kurban olduğum Allah hep açık etsin. Allah'ım hep iyilerle karşılaştırsın ve hep iyilikler versin. Ve inşallah artık muradınıza ereceksiniz diyorum. Nedir biliyor musunuz? Sanki yaptığımız bir iyiliğin artık sanki karşılığı mı dönüyor, neyin nesiyse bütün kapalı kapılar açılıyor. Hem de ardına kadar kapalı yollar da açılıyor. Epeydir gitmek isteyip gerek iş için gerek yolculuk, hani gezme amaçlı da olabilir ya da eğitimle alakalı da düşündüğünüz ya da kafanızdaki bir projeyle alakalı işsel anlamda da olabilir. O kapalı olan yollar da artık ardına kadar açılmış.
Epeydir bazılarının sanki elini attığı yer kapı kapanmış. Elini uzattığı kapı kapanmış ya da elini attığı dal kurumuş. Böyle bir bunalımdan, sıkıntıdan 9 rakamlı ya 9 aydır ya 9. aydan beri ya da 9 yıldır. Yine söylüyorum, artık bitiyor inşallah sevgili boğa burçları. Siz gerçekten merhametli ve güzel yürekli insanlarsınız. Bir de mücadeleci, emekçi insanlarsınız ki emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Kul olanın başına iş gelir. Kurban olduğum Allah herkesi ayrı ayrı imtihan ediyor. İnşallah sizler imtihanınızı başarıyla aştınız diyorum. Büyük bir zaferle, büyük bir başarıyla artık muradınıza ereceksiniz. Hani artık vakit geldi. Belki yıllarca uğraştık da olmadı. Bir günde mi olacak ya da bir haftada mı olacak diyeceksiniz ama olacak inşallah. Şurada bir bakın hamile bir bayan çıkmış, birinin de bir de önünde güvercin. Sanki bir hamilelik müjdesi, büyük bir ihtimalle hamile olduğunu mu öğrenecek artık neyin nesiyse. Allah'ım isteyen herkese hayırlı evlatlar nasip etsin. Kurban olduğum Allah kimseyi çaresiz bırakmasın. Çare olsun inşallah. O acılarınıza, sıkıntılarınıza kurban olduğum Allah derman versin. Acılarınızı dindirsin artık inşallah. Muradınıza da tez zamanda erdirsin diyorum. Ve inşallah demin de söylediğim gibi artık böyle her ne ise beklentileriniz. Şurada da kocaman bir deve kuşu. Deve kuşunun üzerinde bir erkek. O bir erkeğin hemen yanında bir erkek daha, yani iki kişi bir tepeye doğru tırmanıyorlar. Büyük bir ihtimalle iş kuracak. İki kişi ortak başa bir şeyler mi yapmayı düşünüyorlar? Her neyse İnşallah onlar da muratlarına erecekler diyorum. Yani demem o ki kısacası şurada iki kişinin bir buluşması var. Silah, erkekten haber, boynu bükük bir erkek, yani mahcup bir erkeğin, eğer böyle bekliyorsanız birilerini mahcup bir şekilde geldiğini görüyorum karşı tarafın büyük bir ihtimalle. Karşılıklı görüşmelerin olduğunu görüyorum. İnşallah aydınlık görüşme. Yani sıkıntılı gibi görünürken bir anda aydınlığa çıkacak. Artık diyorum ya, yıllarca uğraşınızın verimini alıyorsunuz. Artık mahsulünü alıyorsunuz. Şu da bir kaplumbağa. Kaplumbağa ev demektir. Kimin ev hayali var ise en geç 6. ve 7. aya kadar diyorum. Ev hayallerinize gerçekleşecek diyorum. Şurada bir yılan çıkmış. Yılan, yılan etrafınızda ikili oynayan, yüzünüze gülüp ama arkanızdan konuşan birileri büyük bir ihtimalle. Bunların da Siz ezmiyorsunuz, ezmeyeceksiniz. Siz zaten ezmezsiniz. İyi, hani bir insanın kötü olduğunu bilseniz de onun yüzüne vurmazsınız. Sen kötüsün, sen böyle yaptın demezsiniz. Hep böyle içinizde yaşarsınız belki bazı şeyleri ama o kötü kişi kim ise o yılan, siz yükselirken o kendi kendini sokacak. Allah'ım kötülere fırsat vermesin diyorum. Para, bir para, para, mucizevi bir para. Bilinmeyen yerden gelen bir para. Bu bir mahkemelik davanızın arkasında gelen bir para olabilir. Mal davası olabilir. Ama bir şekilde yani vakit vermemiş, her anda gelebilir bilmiyorum ama toplu bir para, gelen parayla da parasal anlamda bir tık rahatladığınızı görüyorum. Aşk görünüyor arkadaşlar. Aşk, aşk inşallah Allah iyilerle karşılaştırsın. Hayatında kimse olmayan kişilere de gerçek bir aşk. Yürekten sevip sevilebileceğiniz ama gerçekten buna ihtiyacınızın, bazılarının ihtiyacının olduğunu görüyorum. Gerçekten yürekten sevip sevilebileceğiniz çok büyük bir aşk görünüyor. O gelen aşkla birlikte belki kaybettiğiniz mutluluğunuz, gücünüz, hani böyle ayaklarınız yerden kesiliyor ve dengeyi sağlıyorsunuz inşallah diyorum. Beklediğiniz kişiler sanki geliyor. Uzaklarda bir kısmetinizin olduğunu görüyorum. Belki başka şehir, belki başka ülke bilmiyorum ama uzaklarda bir kısmetin açıldığını, bir fırsat karşınıza çıkıyor ya da doğuyor. Bu ayla başlıyorsunuz artık bir şeylerin düzelmesine. Öbür ayın içerisinde, yani 6. ayın içerisinde inşallah tamamen rahatlamış olacaksınız. Bazıları da böyle iki kişi arasında evlilik ya da aşkla alakalı bir mevzu bu. Karar veremiyor sanki. İki kişi arasında seçim yapacak. Yakın zaman içerisinde karar veriliyor. Verilen kararla birlikte büyük bir mutluluğa, nikah, yani bir şeylerin ciddiyete gittiğini görüyorum inşallah. Son olarak uzaklardan da beklediğiniz birileri var ise geliyorlar. Bu dönem güzel bir döneme girdiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu dönem artık kaderinizde iyileşmeler olacak. İyileşmeler. Ha şunu da söyleyeyim. Bugünlerde ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. İyi düşünün ki iyi olsun inşallah. Güzel şeyler düşünün. Onun dışında hiçbir problem yok. Allah'ın izniyle.
Son olarak bir kart. Bir tane daha kart. Hayatında böyle nasıl diyeyim, umudunu kesmiş kişiler. Böyle Allah'ım ben ne yapacağım? Nasıl yaparım? Nasıl dayanırım? Diyen herkese kurban olduğum Allah sanki bir mucize veriyor. Ve bütün acılarının bugünlerde dindiğini görüyorum. Dinsin de inşallah. Belki bugün, bu gece, belki yarın gece, belki bir gün, bu 3 günlük süreç içerisinde ve gerçekten acı çekip gerek aşkla alakalı, gerek evliliğinde sorun, gerek işsel anlamda bir çıkmazda olabilir. Böyle bir şey olacak, büyük bir mucize gibi. Yine diyorum, Allah'ım hani ben ne yaparım, nasıl yaparım ya da nasıl olur? Böyle bir çaresizlere kurban olduğum Allah bir mucize veriyor sanki. Yine diyorum belki bu gece, belki yarın gece, belki bir gün gece ve bütün acılar diniyor sanki. Bütün sıkıntılardan, acılardan kurtuluyorsunuz. İnşallah kurban olduğum Allah sebep versin diyorum sizlere. Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.